Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hileli Brawl Stars'ı yükledim. Gördüğünüz gibi hemen hemen açmaya başlıyorum.
I always get my mark.
Oha! Hemen aç aç aç. Aç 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 aç. Oha, Piper çıktı. Ne çıktı? Aa! Koç. Santa falan. Aç aç aç. Ne çıktı bu? Bot. Aç aç aç. Bull çıktı. Yok. Penguin diye bir şey. Durun şu ses efektlerini de kapatayım daha iyi. Ne çıktı bu ne? Pekka. Oğlum Pekka var. Ya bu Jessie'nin tareti herhalde aynı. Dur. Ben şu Pekka'yı seçeceğim. Nerede şu Pekka? Şu Pekka'yı seçelim ve oyuna devam edelim. Abi hep çıkıyor. Oynayacağız tabii ki de bununla. Her şeyle. Abi açtın mı direkt çıkıyor. O Leon çıktı. Oha, Leon'a bakın. Ben bunu bir kaydedeyim arkadaşlar. Çıktık, neyse boşver. Ne çıktı? Elektro muydu? Neydi bunun? Aa, aynen elektro. Of, Raven mı? Raven. Beatbox Brock. Abi çok iyi. Kaç karakter var? 56. Ya annen yok ya. An Space Sprout falan. Oha şu ne lan? Oha Pina Ananas Spike. Grova. Oha nedir Crow? Personel Leon'da. Oha. Ha, bu yine Brawl. Açmaya devam. Oha, Wizard var yani. O Blaze. Pam. Ama Pam'in model değil. Biraz da büyük kutu açalım. Aç aç aç.
Dur. Bizim Shelly'miz Süper Saiyan. Oha, arcade Shelly. Abi old Shelly. <laughs> Açmaya devam. Abi çıkıyor çıkıyor. Leon çıktı. Oh, oha. Abi bunu deneyelim. Hemen sık maçı. Ya bir, senin gibi reklam. Abi hemen şuradan şunu çekelim. Hesaplaşmaya gel. Ateş karlı fırtına karanlık. Issız tepe çorak toprak falan nasıl denir? 2000 göl mü? Oo bu ne? Dur. 2000 göle tek girelim. Şurası nerede? Yok bu hex. Kostümle girek. Bence bununla girek. Oha! Gizli iyileşme. Ha? Oha abi. Girdik maça. İnşallah kasmaz diyeceğim. Abi 7 tane kullanabiliyoruz. Abi bizim kaç canımız var? Öldük dur. Bir de şeyle girek. Normal. Leon seç. Şunu şuraya al. Bunda nasıl oluyor? Ha, bunda da kaldırmışlar arkadaşlar şeyi. Oha Pekka. Arkadaşlar. Robot savaşçı. Koş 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 şunu öldürek. Abi sen kaç veriyorsun? Dur çıkış yap bir. Kutuları açmaya devam. Bir şey çıkmadı bundan. Bir şey çıkmıyor. Ah, oo sen de çıktı. Abi sen de çıktı. Crow. İyi iyi Crow. Çok güzel. Mr. P çıktı.
Hadi. Mortis çıktı da çıktı. Mortis. Bul. Süper Saiyan. Bul. Sprout. Çok istiyordum be. Şimdi nerede bizim şu robot çıktı mı bize? Bize bütün robotlar çıkmış ki. Şimdi yok. Var. Yok. John Houston. John Houston bunu al. Sonra gir. Abo. Abo çok güzel olacak. Abi küçük çıkartıyoruz. Aa, bu ne? Ben her yeri yıkar geçerim. Abi öldük. Neyse dur. Devam. Pem çıktı, Pem çıktı, Pem çıktı. Durun. Pem'e Süper Saiyan Pem'e yapmışlar mı bakacağım. Nerede Pem'e? Yapmışlar. Kasbastır ben. Hazard Pem. Eve dön. Ve kutuları aç. Colt çıktı. Oya Colt. Aç hemen aç aç aç. Nita çıktı. Nita, Nita. Spike çıktı be. 8 bit çıktı. Barley çıktı arkadaşlar. Dynamike çıktı. Dynamike. Daryl çıktı. Max çıktı be. İşte bu. Aç aç. Bitmedi daha kutularımız, aç. B çıktı. Piper. Piper zaten yok. Şeyde o. Hadi aç. Bibi çıktı. Bibi. Bo çıktı. Jess çıktı, artık çıkıyor. Tara. Tara çıktı. Carl. Jackie çıktı.
Brock arkadaşlar. Var ya bitmedi. Frank çıktı. Abi Frank çıktı. Yalnız. Poco çıktı. Poco çıktı arkadaşlar. Tik çıktı be. Tik işte. Tikli çünkü. Bitmedi ya. Bitmedi bir. Dur sen çık Cin. 30. Son 5 karakter. Son 5. Rosa daha çıkmadı mıydı? Rico. En gereksiz karakterler. El Primo daha çıkmamış. Son karakterimiz de çıktı. Hayır çıkmamış. Emz mi son karakter ya? Emz çıkmış. Şimdi arkadaşlar ne yapak? Şuradan mega kutu açak. Şu karakterlerimiz bir şey olsun. Bayağı bir maxlansın. <laughs> Gelelim. Güzeldi. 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 4 seviye oldu Raven. Ben şu koçu merak ettim, şu koç. Şu Pekka'yı. Ama biz ne yapacağız? Dur şimdi bütün karakterler çıktı. 56'da 56. Ben şu Sprout'la oynamak istiyorum. Denemek istiyorum. Ben oynayalım bir Sprout'cukla çık. Abi burada bir de bitmiyor ya. Öldürdük. Aa öyle ateş ediyor.
Aha öldü, ben de öldürdüm onu. Ben bir daha Sprout'la oynayacağım ya. Güzelmiş ya. Şuradaki kutuyu tek hamlede kıran Sprout. Abi ya çok zor. Bana ne, bir daha oynayacağım. Çok sevdim Sprout'cu. Şu Pyro tehlikeli. Fazla yaklaşmamalıyız. Abu. Öldürdük Pyro'yu. Abi abi. Abi o Barley ne? Dur ben kimle oynayayım? Hex'le oynayacağım ben. Leon Hex. Abi bu ne ateş ediyor? Abi bu ne ateş ediyor? Channel'da oynayak bir de. O ne ateş ediyor öyle? Bu onun mermisini bir tane ateş ediyor. Abi bu ne? Ya vururken duruyor. Abi dur. O nasıl bir süper güç? Ben bu süper gücü doldururum. Dur. Pekka tek atıyor. Ben şu koçu merak ettim ya. Ya nedir? Conquest oynayak ya. Conquest iyi. Hadi oynuyoruz.
İki kişi kaldı. Neyse. Başka neyle oynayak? Şu Colt'u merak ettim. Agent Colt, Starlo. Ben şu Starlo Colt'la oynayacağım. Çok sevdim. Çok sevdim yani. Bu arada arkadaşlar, linkini istiyorsanız Bora 07 kanalına abone olun. Çünkü linki ben almadım. Ben de Bora'dan aldım. <gasps> Boşama lan. Aha öldürdüm. Abi ne yapıyoruz biz? Direkt hesaplaşmaya kaldık. 8 yüklü. Lan sen kimsin? Sen kimsin lan? Öldüreceğim seni. Bekle. Senin Allah bildiği gibi yap. Sen nasıl bir botsun? Ananı tövbe. Ya. Yeni yadık ya. Daryl bu muydu? Dur. Bir süper sana gerek. Oradan gel. Old Dynamike var sadece. Ya ben nerelere girdim böyle? Şimdi buradan geliyoruz. Tike yapmışlar. Aa, Dogotik. Gingerbread Man Tick. Snowball Tick.
Korona 8 bit mi? Korona 8 bit seçeceğim, dur. Korona 8 bit. Korona 8 bit game makine. Tamam. Korona 8 biti bir seçelim ve oynayalım. Linki Bora'nın kanalında. Abi ne oluyor? Ben şu Max'le oynayayım mı? Red Bull Max miydi? Normal Super Saiyan'a gerek Super Saiyan Max'e. Red Bull Max. Ben şu Red Bull Max'le oynayacağım. Abi ultisi ne kadar hızlı. Ben bunu alır giderim. Arkadaşlar var ya orada. Şimdi ben ona gidersem bana saldırır. Abi oha. Ya beleşe birinci olanlara gıcığım. Dur bir de şu Max'le dostluk maçında savaş topu oynayalım. Bu ne lan? Bataklık diyor filan. Havuz partisi diyor. Sahne önü. Oha. Güneşli futbol vardı. Hızlı hücum, slow maç, kafa patika, güçlü atış, banyalı atış. Oyun kutusu yoktu. Ana bunu oynayak. Oyun kutusu. Ama oraya Frank'le gireceksin. Ha, çok güzel bir oyun kutusu haritasıymış.
Hadi ya çıkış. Başka bir karakterle oynayayım ben. Chester da olmaz. Neyle? Ya çok seçenek var. Chester. Ben bununla oynayacağım. Çok sevdim. Hadi hadi hadi. Hadi. Pekka var. Çok fena olacağız. Hadi. Abi şu Pekka'yı oynayacağım, çık. Şu Pekka yok ya da Frank'i alalım, yok bu Pekka. Gel şu normal Espresso'na. King Frank'le oynayak hatta. Abi çok iyi bir şey. Bu maçımız bitsin, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Burada biri yok değil mi? Kim vurdu bana? Kim öldürdü? Lan yanlışlıkla çıktık. Ben sevdim ya. Güzel oyun. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.